It's gonna get, it's gonna get, it's gonna get louder. We're gonna get, we're gonna get, we're gonna get stronger. We're gonna feel, gonna feel, gonna feel better. You control this energy inside.
Merhaba arkadaşlar, ben Çaysız Oyuncu'dan Ümit ve bugün sizlerle bir vlogla karşınızdayım. Ee, hemen e, konuya gireyim kısaca. Ee, Minecraft e, T R adlı sayfanın kanalı oldum. Hani bu sayfanın resmi kanalı oldum. Yaklaşık bin üç yüz beğenmesi var. Burada da görüyorsunuz zaten. Ee, bunun dışında e, bu sayfada e, şöyle bir planımız var. Ee, bir server açılacak. E, fakat server şöyle olacak. Hani e, normal aynı single player oynarmış gibi herhangi bir plugin yok. Herhangi bir claim komutu falan yok. E, tamamen survival'da herkes kendi alanını oluşturacak. E, fakat tabi e, server'ın bazı kuralları olacak. Bunun için daha detaylı bir vlog çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Server açıldığı zaman. Ee, onun dışında işte dediğim gibi resmi kanal oldum burada. Yani sayfanın kanalıyım artık. Ee, onun dışında e, videolar çok az geliyor. Ee, onun sebebini de söyleyeyim. Yani ilk videomu üç ay önce yüklemişim. Ee, Hexit diye yüklemişim. üç ay olmuş. Ee, pardon. Ee, dört ay olmuş ben ilk videomu yükleyeli herhalde. Ee, dört ay olmuş, yüz ikide izlenmesi var. Ee, yeterli mi? Tabii ki de değil. Ee, bunun daha fazla olmasını isterdim. Ee, en son yüklediğim işte, e, izlediyseniz tabii, e, bir sekiz Survival Yunus Emre ile çekmiştim. kırk iki izlenme olmuş. Ee, yeterli mi? Değil tabii ki ama yapacak bir şey yok. Ee, onun dışında e, taşa, tasarımlarıma değinmek istiyorum. E, bu tasarımları kendim yapıyorum arkadaşlar. Hani e, beğenmiyorsanız veya e, herhangi bir şey, e, mesela şurasına şunu eklersen daha güzel olur falan e, diyorsanız, e, onları da bana e, söyleyin. Gerek Facebook'tan, e, gerek YouTube'un kendi üzerinden ya da videodaki yorumlardan e, bana yazın bunları. E, ben de ona göre daha güzel e, şeyler de yapayım. E, bunun dışında e, benim artık ikinci bir kanalım da var. Nereden göstereyim size? Şuradan açayım.
E, L E D Elektronik. E, bu da benim kanalım. E, bu kanaldaki amaç, e, ben elektronik bölümü okuyorum. Daha birinci sınıftayım. E, burada da hani ben örneğin elektronik devreler yaparken çok fazla zorlandım. Hani eğer aranızda da böyle şeylerle ilgilenenler varsa, e, böyle şeyleri sevenler varsa, hobi olarak uğraşmak isteyenler varsa, e, bunda da yakında videolar çekmeye başlayacağım. E, bunun burada video çekmek biraz daha karmaşık ve edit istediği için, e, şimdilik bekletiyorum onu. E, bu kanalda da gene Yunus'la beraber video çekeceğiz. Yani Yunus kendi devresini çekecek, ben kendi devremi çekeceğim. E, işte hani ilgilenenler varsa ya da elektronik okuyan varsa, zorlanıyorsa, e, buradan bakarak yardım alabilir. Çünkü ben de çok fazla zorlandım. E, hala da gene öğrenmeye çalışıyorum ben de. E, burada direkt, e, board üzerinde kuruluşlarını anlatacağım devrelerin. Hani ilgilenenler varsa zaten, e, tam olarak neyden bahsettiğimi, biraz araştıranlar varsa, e, ne anlatmaya çalıştığımı anlamıştır zaten. E, onun dışında kanala daha fazla video yüklemeye çalışacağım. E, özellikle, e, bu sayfadaki server açıldıktan sonra, e, sizlerle beraber de video çekeceğim. Hani sizler de gelip videoma katılabileceksiniz. E, gerek sesli gerek, e, sadece Minecraft üzerinden. E, onun dışında değinmek istediğim birkaç şey daha var. E, yeni oyunlar yüklüyorum mümkün olduğunca. İşte LoL'dür, Metro iki bin otuz üçtür. E, bu biliyorsunuz bedavaya verilmişti. Oradan aldım. E, burayı açayım. E, burada görüyorsunuz, e, oyunlarımı. E, ileriki videoda tanıyacağınız ol-, tanıyacağınız, özür dilerim konuşamadım. E, Yasin, e, Yasin Survival üçüncü bölümde var. Kim olduğunu orada tanıyacaksınız. Onunla beraber, e, şu oyunu çekeceğiz. E, ondan sonra şunu biraz çekebilirim ben. Hani belki şu Age of Empires'ı büyük ihtimal hani hilesiz oynamayı becerebilirsem çekerim. Ee, böyle bir oyun var. Ee, bunu çok seviyorum ben fakat fazla oynayamadım. Ee, çok güzel bir oyun, çok eğlenceli de bir oyun. Ee, bunun da bir incelemesini sizin için yapacağım. Ee, onun dışında Mafia iki var. Oyunu bitirmeye çalışıyorum ben. Ee, videoya çekmeyeceğim bunu çünkü, e, ekran kartından dolayı bazı sorunlar yaşıyorum bu oyunda. Ee, Sniper Elite var. Ee, bunu iki kere falan bitirdim herhalde. Bundan da sıkıldım artık. Ee, Mount and Blade ve Mount and Blade Warband var. Ee, Bunları e, belki Mount and Blade Warbond'u çekebilirim. Tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum onun da. E, A Story About My Uncle diye bir oyun var. E, oyun aslında çok güzel. E, başlarda çok güzel gidiyor oyun. E, fakat sonra e, oynayan birkaç arkadaşım bana söylediğine göre e, sıkıyormuş bir süre sonra oyun. <clears throat> O yüzden e, tam emin değilim ve bilgisayarımda oyun oynarken F P S düşüşleri de oynu-, oluyor bazen videodayken. E, Sims üç var. Oynamayacağım. Sims dördü almayı bekliyorum. E, Far Cry iki artık onu oynadım. üçü de oynadım, bitirdim. E, şu oyun çok eğlenceli. Next Car Game belki biliyorsunuzdur. E, bunu da belki şey yapabilirim. Öyle eğlenceli, tadımlık bir bölüm belki bunda da çekebilirim. Ee, onun dışında bir dakika dur yerinde. Ee, onun dışında LoL videoları çekmeyi düşünüyorum. Ee, Metro iki bin otuz üçü, e, videodayken bitirmeyi düşünüyorum. Ee, onun dışında tasarımlara biraz ağırlık vermek istiyorum. Ee, şurası tamamen tasarım bölümü olarak ayırdım ben. Ee, onun dışında modlu Minecraft serisi gelecek. Ee, hangi modu istediğinizi tam olarak bilmiyorum. Onun için de bir olay, oylama başlatacağım. Ee, hangi modu oynamamı daha çok istiyorsanız, e, o modu çekeceğim. Ee, onun dışında burada da gösterebileceğim bir şey yok herhalde. Ee, dediğim gibi, e, bu sayfayı da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yakında serverımız açılacak. E, serverla ilgili, e, bilgilere gerek benim kanalımdan, e, gerek Minecraft T R, e, sayfasından ulaşabilirsiniz. Gerekli bilgilere, açılacağı tarihe. Ee, dediğim gibi kanalda yeni videolar çekmek istiyorum. Aklımda birkaç seri var. Ee, sınav haftası yeni bittiği için, e, biraz daha ara vermek zorunda kaldım. Fakat, e, sınav haftaları olmadığı sürece bomba gibi bir kanal olacağız. E, bunun da sözünü size buradan vereyim. E, elimden geldiğince iyi bir kanal olmaya çalışacağım. Ay, biraz yoruldum, kusura bakmayın. Tek olunca sürekli konuşmak beni yoruyor. Ee, onun dışında başka, e, size söyleyebileceğim bir şey herhalde yok. Ee, dediğim gibi sayfayı beğenmeyi unutmayın. Ee, videoyu izliyorsanız ve kanala hala abone değilseniz abone olun. Ee, otuz beş abone olmuşuz. Minecraft, e, T R dediğim gibi resmi kanalı olduk ve reklamımızı yapıyor o da. Ee, oradan adminlere, e, Umutcan ve Necati Güzel'e de buradan teşekkür ediyorum. E, beni beğendiler, kanalı, e, beğendiler.
E, uygun gördüler sayfa için. Ee, onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, lütfen Facebook sayfamıza destek çıkın. Facebook grubu açacağız. Ee, Facebook'taki grubumuza, grubumuza e, katılın. Oradan e, daha rahat bir iletişim kurabiliriz. Benimle gerek e, başkalarıyla yardım almak için her türlü yardım da oradan bulabilirsiniz. Ee, daha kalıcı form gibi bir şey istiyorsanız e, zaten forum sitesini ben açmıştım. E, hazır açmışken onu da size göstereyim. Ee, bu da bizim forum sitemiz. Ee, bunun da e, şu kenar tasarımlarını, şurayı falan ben tasarladım fakat e, çok iyi olmadığını biliyorum. Ee, burada bana soru sorma bölümü var. Buradan bana sorarsanız e, elimden geldiğince hızlı bir şekilde yanıtlamaya çalışırım. Ee, örneğin işte son mesaj dördüncü ay mı? Ha yok pardon. E, dokuzuncu ayın dördü, yani iki ay on iki gün önce e, forma bir mesaj gelmiş. E, başka da hiçbir mesaj yok. E, hangi oyunların e, hangi oyunların videoları olacak diye sormuş arkadaş. E, Minecraft şu an zaten devam ediyor. Farklı oyunlar gelecek demişim. E, burada da oyunlarım görünüyor. O zamanlar masaüstüm daha bir temizdi. Yani şimdiyle şu anki hali pek güzel değil. E, buradaki oyunların çoğunu bitirdiğim için sildim. Ee, bunu sildim. Ee, State of Decay Lifeline. Ee, bunu oynayabilirim. Güzel bir oyun. Ee, gördüğünüz gibi hepsinin trainer'ı da burada mevcut. Hilesiz oyun maalesef oynayamıyorum fazla. Ee, sadece videodayken hilesiz oynamaya çalışıyorum. Ee, bu kadar. Ee, forum sitemize de girip e, katılırsınız. Burada arkadaşlarına öner de var. E, Facebook'tan paylaşırsınız buradan. Ee, onun dışında söyleyeceklerim herhalde bu kadar. Evet. Ee, bu arada e, son bir şey bakayım, e, kaç dakika olmuş? on bir dakika. Henüz fazla değil. Oh. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Biraz hastayım. Ee, bir de sabah erken saatleri biraz da yorgunum. Yeni uyandım sayılır. Ee, e, şey bir dakika. Ee, özür dilerim arkadaşlar çok.
E, YouTube'da bir takım kuracağız. E, bu takıma katılmak, e, bu takımı açtığım zaman e, dediğim gibi yine Minecraft T R sayfasından, kendi Facebook grubumdan, e, YouTube üzerinden gene bir vlogda bilgilendirme yapacağım size. E, katılmak için ne yapabileceğinizi. E, aklımda böyle bir fikir var. Eğer yeterince ilgi gelirse e, e, takımı da açacağım. E, oradan da daha rahat, e, sizin de kanallarınız varsa, örneğin benim kanalımın da gelişmesi gerek. E, sizin de kanalınız varsa, e, siz de oradan daha fazla abone elde edebilirsiniz. Daha fazla izlenme elde edebilirsiniz. E, onun dışında söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. E, dediğim gibi e, çeşitli şeyler var aklımda. Bunlar için biraz zamana da ihtiyacım var. E, bazen video gelmeyebilir. Arada videolar kesilebilir. E, bunlar kanalı kapattığımız anlamına gelmez. Kanalı kapatacak olsam, e, zaten bir duyuru videosuyla bunu size söylerdim. Fakat öyle bir planım henüz yok. E, kanalı kapatmak istemiyorum. E, her ne kadar güzel gitmese de kanal, e, fazla abonem olmasa da elimden geldiğince uğraşmaya çalışacağım. E, başka size ne söyleyebilirim? Biraz uzatmak istiyorum. Ee, dediğim gibi çeşitli planlarım var. Bunların gerçekleşmesi için sizin yorumlarınız çok önemli. Ee, ilk önce hangisini istiyorsanız bunu yorumlarda da belirtin bana. Dediğim gibi e, Minecraft T R sayfasında bir server açacağız. E, bu server'ın bu ay içerisinde açılmasını bekliyoruz. E, çeşitli oyunlarım var bilgisayarda. Onların videolarını çekeceğim. E, bunun için sizin hangi oyunları istediğinizi bilmiyorum. E, oyunları size bir daha göstereyim. Hemen şuradan. E, oyunlar bunlar. E, Minecraft modlu çekeceğim. Onun için de gene hangisini istediğinizi bilmem lazım. E, hangi oyunu istiyorsanız, hangi oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız, e, bilgisayarımın özellikleri el verdiği sürece sizin için e, onları çekeceğim. O videoları elimden geldiğince eğlenceli bir şekilde çekmeye çalışacağım. E, dediğim gibi ama e, mutlaka hani like'larınızla, izlenmelerinizle, abone olmanızla bana destek olmanız lazım. Ee, siz bana ne kadar yardımcı olursanız ben de elimden geldiğince e, daha güzel videolar hazırlamaya çalışırım. Siz ne kadar teşvik ederseniz hani e, like'larınızla, yorumlarınızla ben de o kadar fazla size yardımcı olurum. E, artık ağzım dilim tamamen kurudu. E, ben videoyu e, durdurayım artık çünkü bir de bunun editlenmesi var ve ayrıca dışarı çıkacağım ben bugün birazdan.
Ah. Hemen e, o gelmişken kendi sayfamı da tanıtayım. E, bu da Çaysız Oyuncu'nun sayfası. E, burayı da beğenirseniz on altı beğenmesi var. Yeterli değil. E, mutlaka şey olması lazım. E, bunun artması lazım. E, o zaman bir sonraki videoda artık e, Minecraft videosu mu olur? Büyük ihtimal Minecraft videosu olur. Çünkü e, hazırda bir tane Minecraft videosu var. E, bugün bu video ile beraber o videoyu da yükle-, yükleyeceğim. E, e, bir sonraki videom büyük ihtimal gene bir Minecraft videosu olur. E, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, dediğim gibi like atarsanız, ne kadar çok like atarsanız ben de o kadar çok, e, teşvik olurum video çekmek için. E, bunu unutmayın. E, o zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.